Bugün çok sessizsin Ali.
Bazen olur böyle bana. Hem bence sessizlik de paylaşılabilir. Benim hakkımda ne düşünüyorsun Gözde? Dur dur ben söyleyeyim. Bir salak falan olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Hayır canım, ne alakası var? Bence çok eğlencelisin. Hatta şimdi bile.
Gerçekten mi?
Evet. Sadece beni etkilemeye çalışırken biraz şanslısın o kadar. <laughs>
Al. Al bak. Bak görüyor musun Şerif'in yaptığını bak.
Neyi görüyorum?
Sen bekle ben hemen geliyorum.
Ne oluyor Ali?
Hemen geliyorum.
Aslanlarım benim, koçlarım be.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam abi.
Bak güzel kardeşim hiç uzatmayalım. Ben sana elli lira vereyim ver şu tavşanları bana.
Abi sen ne diyorsun? Bunlar benim ekmek teknem ya.
Ne ekmek teknesi. İşçi mi lan bunlar çalıştırıyorsun? Duygu pornocusu.
Kardeşim manyak mısın? Git başımdan.
<laughs> Ya Rabbim ya Resulullah ya.
Ali ne yapıyorsun Ali? Ne yapıyorsun?
Bak kardeşim uzatmayalım. Ben sana yüz lira vereyim. Ver şu tavşanları bana ya.
Vay be abi, burada manitaya şekil yapacağım diye bizi eziyorsun ha. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen bana beş yüz lira ver, tavşanları al.
Tamam lan. Sana beş yüz lira vereceğim çakal kardeşim ama şunu da bil. Ben ayar olurum sömürünün her türlüsüne. Ben çocukluğumdan beri ne hayvanat bahçesine gittim ne de sirke.
<laughs> Paket yapayım abi, hediye paketi. Daha şekil olur böyle bak. Hop. Hadi abicim güle güle. Güle güle abicim.
Ali ne yaptın?
Ulan ne adamlar var ya.
Dur, seni de alacağım seni. İlk önce seni bir seveyim. Güzelim gel. Gel bakayım sen böyle. Kim kurtardı sizi? Ali abi mi kurtardı sizi ya? Baksana şunlara ya. <laughs>
Evet çok güzeller ama o kutunun içinde değil. Ait oldukları yerde.
Gel. Oo.
Hadi bakalım. Gözde, sen her ne kadar benim söylediklerimi ezber desen de, ben her ne kadar senin karşında kendimi salak gibi hissetsem de, tanıdığım en özel insan sensin. En zarif, en güzel ve en yaklaşılmaz.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Aşk. Aşk yaz yağmuru gibidir. Islanırsın ama bitsin istemezsin. Aşk böyledir işte. Nerede karşına çıkar? Nasıl seni ele geçirir? Kimse anlayamaz aslında. Gün gelir bir bakmışsın aynada kendine. Suratında aptalca bir gülümseme. Sen aşıksın arkadaş.
Lazuri, sen ne yapıyorsun oğlum öyle?
Başkan ben gurme oldum.
Gurme ne lan?
Sonradan gurme başkanım, sonradan gurme. Salacağım ha kamerayı. Ya bakın işinize de.
Bereketli olsun abiler.
Vay.
Bu ne oğlum böyle? beş yüz lira tavşan parası.
Ne? Ya baba geç onu. O uzun hikaye. Siz onu bunu bırakın da sıkı durun. Kızı öptüm.
Ezberlediğim bütün sözleri unuttum güzelliğinin karşısında. Sadece basit ama değerli iki kelime yazabiliyorum. Seni seviyorum.
Gel bana sor bana sevgi bu mu diye. Girsene kalbime düşmüşken elime. Boş veren boş gezen olsan da bana ne? Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine.
Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine. Yan.